Bir yerde şase olabilir.
Hayır, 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 hayır.
Çalıştığına emin olduk. Müşteriye ara parçaları takacağımız hakkında bilgilendirmesini yaparız.
Alo Cabbar. Cabbar alo. Alo, param yok, param yok. Param kalmadı. Yapacağınız işi param yok.
Muhtemelen deponun bir köşesinde unutulmuştur bu anakart. Müşterimize teslim ederiz ama onun öncesinde anakartın çalışması lazım.
Yok ya. Allah Allah. Vay be.
Bizans.
Allah Allah. Oo.
Zorlaya zorlaya. Herkese merhaba arkadaşlar, MAMİVLOG kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte müşterimizin getirmiş olduğu çok ama çok eski olan bir bilgisayarı tamir edeceğiz.
Kimse görmeden.
Aslında bilgisayar bu şekilde gelmedi. Görmüş olduğunuz üzere aşırı derecede tozlu, kasanın üzerinde geldi. Ben kasanın üzerinden çıkardım. Şu şekilde göstereyim. Kasanın üzerinden çıkardım. Çünkü kasa temizlenecek gibi değil. Berbat bir durumda. Aşırı derecede tozlu.
Tamam reis, bu kadar abartmaya gerek yok. Yani anladık sen.
Hani onun için kasadan çıkardım. Zaten hani pek de bir işe yarar bir parça yoktu kasa ve anakartın üzerinde. Görmüş olduğunuz üzere RAM yok, ekran kartı yok, power supply güç kaynağı yok. Yani yok oğlu yok. Bir tek
Tuz yok, deterjan yok, ampul yok.
kasa ve yanında bir tane hard diskle beraber geldi. Hard disk de görmüş olduğunuz üzere aşırı derecede vasat, berbat bir durumda. Bunu tamir etmeye çalışacağız. Ya çocuklarıyla beraber getirdi müşterimiz. Kıramadım işte. Çocuklar da birazcık sevinçli. Çocuklarım ders çalışacak dedi. Muhtemelen birinci, ikinci sınıflar YouTube'dan video izleyecekler. Eğer olaki durumda zaten anakartımız DDR2 çalışırsa eğer Windows 7 bir format atarız. 2+2 veya da 1+1 RAM takarız. Windows 7 rahat bir şekilde çalışacak şekilde YouTube'da kasmadan dozmadan izlenecek halde müşterimize teslim ederiz. Ama onun öncesinde anakartın çalışması lazım.
Yok ya. Allah Allah. Vay be.
Bizans.
Allah Allah. Oo.
Çünkü anakart çalışmazsa hani tutup gidip hani bir müşteriye diyemeyiz bir anakart alalım. Çünkü parça yok. RAM yok, ekran kartı yok, power supply yok. Yani bir tane anakart, bir tane hard diskle geldi müşterimiz. Hani öyle bir durum, eğer anakart çalışmazsa zaten bizim önerimiz yeni bir anakart almak durumu olur. Parçalarla beraber uygun bir maliyette çıkarmaya çalışırız.
Alo Cabbar. Cabbar alo. Alo, param yok, param yok. Param kalmadı. Yapacağınız işi param yok.
Bu arada anakartta eğer herhangi bir şekilde arıza varsa köprülerde, elektrik akımı olan geçen yerlerde biz tamir etme taraftarı değiliz. Çünkü hani garantili bir işlem olmaz anakartın tamirine. Mesela şu parça patlasın, kırılsın, bir şey olsun, dağılsın yani, çalışmasın.
Tamam reis, bu kadar abartmaya gerek yok. Yani anladık sen.
Eğer bu tamir edilirse bunun garantisi yok. 3 gün 5 gün sonra bozulursa hani mahcubiyet ortamı oluşur. Onun için biz müşterilerimize anakartın tamirini yapmadığımız olarak söylüyoruz. Biz sadece kendi hani parçalarımızda deneme anakartlarımızda tamir ettiğimiz oluyor ama müşterilere anakartı tamir etmeyi tavsiye etmiyoruz. Neyse. Şimdi lafı daha fazla uzatmadan DDR2 Benim test etmiş olduğum RAM'ler muhtemelen buradaydı. İlk olarak şu RAM'le bir başlayalım. Umarım hani RAM slotlarında bir arıza yoktur. Çünkü anlayamayız. Tamir yapmayacağımız için anakartı. Şuradan bir power supply'ımı alayım ben. Bu arada RAM çok zor bir şekilde, zoraki bir şekilde girdi. Aşırı derecede tozlu ve anakartın durumu kötü bir durumda. Eğer çalışırsa zaten biz bunu temizler, iyi hale getiririz. Yani şöyle göstereyim. Buradaki parça bile hani zorlaya zorlaya, şunun da garantisini verebilirim. Temizlik konusunda üstüme tanımam. İlk günkü haline getirebilirim bu anakartı temizlik anlamında. Güzel bir şekilde temizleriz losyonlarla. Ondan sonra power supply'ımızı taktığımıza göre RAM'imizi de taktık. Power supply'ımıza bir güç verelim. Şu şekilde. Onun haricinde görüntü kablomuzu takalım. Bundan daha eski, daha kötü halde bilgisayarlar da geldi, anakartlar da geldi ama iyi yerlerde muhafaza edilmişti. Mesela şu anakart iyi bir yerde muhafaza edilmiş değil. Muhtemelen deponun bir köşesinde unutulmuştur bu anakart. Bu arada şu an yapacağım işlemi evde sakın denemeyin. Çünkü ben şase yardımıyla bir anakartı çalıştıracağım. Evde sakın denemeyin, yanar bir şey olur. Hadi yaptınız diyelim, şu anakartın altına mutlaka bir stand koyun. Çünkü anakartın altına metal bir şey gelirse şase yapar, anakartın bir yerini mutlaka patlatır. Dikkat edin. Lafı daha fazla uzatmadan hard diskimizi de bağlayalım.
Kimse görmeden.
Hani dediğim gibi ya, muhtemelen bu kafa vurur. Çünkü çok eski bir hard disk bu. Baksanıza çok zor giriyor. Ellerim de bu arada ne hale geldi. Bayağı kirli, bayağı tozlu. Ya işte müşterimiz istediği takdirde şöyle göstereyim. Zoraki durumda giriyor, zorlaya zorlaya. İstediği durumda tamir işlemini gerçekleştiririz. Ama biz baştan bahsettik. Çok iyi bir performans bu bilgisayardan beklenemez. Bir de gücümüzü de verelim. Dediğim gibi şu kısımda hani evlerinizde, bilgisayarlarda, kasanızda bir buton olur. Bastığınızda bilgisayarınız çalışır. Bu o butonun bağlandığı yer. Hani sakın sakın evde, tekrardan söylüyorum, denemeyin. Anakartınız yanar, bir şey olur. Hani şu kısımda dediğim gibi kablonun bağlandığı kısım var. Ben burada hani önlemlerimizi aldığımız için bu şekilde tamir ediyorum ve kasa vasat durumda olduğu için bu şekilde tamir ediyorum. Şu an çalıştıracağım. Ya şu ikisi olmalıydı ya da şu ikisinden bir tanesiydi. Bu arada power'ımız açık mı? Açık. Şuradan bir tamam, çok güzel, anakartımıza güç geliyor. Anakartımız çalışıyor. Ama işte RAM slotları çalışıyor mu? Buradaki boardlar çalışıyor mu? Onu bir görmem lazım. Görüntü gelirse çok iyi olur. RAM deneriz. Birkaç tane çalıştığına emin olduğum RAM'leri deneriz. Ya bunlara da eminim de yine baştan atmayalım, RAM'leri deneyelim. Bunda görüntü yok.
Şu şekilde RAM'imizi çıkaralım. İkinci RAM'imizi takalım. Bunu bir üst slota takmayı tercih ediyorum. Çünkü ola ki bir durumda RAM slotlarında eğer ki arıza varsa hani çalışmaz. Yine onu göz önüne alarak çalıştığını emin olduğum RAM'ler bunlar. Daha önceden test etmiş olduğumuz RAM'ler. Açık mı? Açık. Bu arada RAM'ler çok zor oturuyor yerine. Muhtemelen toz dolmuştur. Ya bizim için şu anlık önemli olan çalışması. Eğer çalışırsa biz bunu temizleriz. Güzel de bir kasa yaparız. Şöyle küçük mini mini bir kasa yaparız. Yani iş görür. Windows 7'de YouTube'da video izlersin. Yine bir görüntü gelmedi. Acaba RAM slotlarında mı diyeceğim. Çünkü denemiş olduğum RAM'ler bunlar. Yine görüntümüz yok ama. Bir RAM daha deneyelim. Olmazsa başka yerlere bakacağım. Power supply'ı değiştirebilirim. İşlemciyi değiştirebilirim. Dur, bunu bunun üstüne koymayayım. Şuradan. Bu da DDR2. Tekrardan bir alt slota indim.
Bozuldu. Ya Necdet öyle bozulmadı.
Power'ımızı açalım. Elektriğimizi verelim. Yani dediğim gibi bu RAM'ler çalışıyordu. Şu an ne yaptı? Cihaz yeniden kapattı, yeniden açtı. Bir yerde şase olabilir.
Hayır, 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 hayır.
Ama görüntü geldi. Çok iyi. Çok iyi. Bunlar neden çalışmadı acaba? Şunları ayrı bir yere koyayım. Aa, hard disk de çalıştı. Dur bir mouse'la deneyelim biz bunu. Bir mouse, bir klavye takayım ben buna. Çok iyi, mouse'umuz da geldi. Şuradan klavyemi alayım. Buna gerek kalmadı. Şuraya alalım. Mouse'umuz buraya. Yani şu an ben bile şaşırdım. Bu haldeki bir anakartın çalışması bayağı hani fabrikaya helal olsun. Aslında Gigabit de kötü bir marka değil. Hoş geldin yazısı da geldi. Çok iyi. Bu arada o ilk baştaki şaseyi merak ettim. Acaba neden yaptı? RAM'i değiştirebilirim. Bu arada mouse'umuz da geldi. Çok iyi. Crackli bir Windows atmışlar. Bakalım RAM'imizi tam haliyle gördüm. İşlemci neymiş? Daha işlemciyi söküp bakmadım ben mesela. Mouse basmıyor. Çok kötü. Bu arada bilgisayar bayağı bir donuyor. Olabilir çünkü kafa vurma sesi şu anda şeyden geliyor. Şöyle göstereyim. Eğer ses geliyor mu size?
Bayağı hani böyle tık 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 diye kafa vurma sesi geliyor. Evinizde de sizin bilgisayarlarınızdan da böyle bir ses geliyorsa muhtemelen hard disk nanay. Bakalım 512 MB. <laughs> Çok iyi. 2000, 2000 yani şöyle 2005'lerde falan olsa iş yapar ama şu an pek iş yapacağını zannetmiyorum. Şöyle birazcık daha yakınlaştırayım okumak isterseniz. Aklımın takıldığı konu RAM'i değiştirme taraftarıyım ben şu an. O ilk baştaki o şekilde çalışması hoşuma gitmedi. Anakarttan mı yoksa bizim RAM'den mi anlamamız lazım onu bir. Bir bilgisayarı kapatalım ama çalışması çok iyi. Buna bir Windows 7 formatı dediğim gibi atarız. Cillop gibi çalışır ondan sonra. Bir de beyler size bir anımı anlatayım. Vakti zamanında biz daha böyle tam haliyle bilgisayarcılıktan anlamadığımız zamanlarda bizim bilgisayarımız yanmıştı evde. Nasıl oldu onu hala anlamış değilim. Bilgisayarımız yanmıştı. İşte çevreden anakart falan topluyoruz. İşte bilgisayar getiriyoruz ama gram bilgisayardan anlamıyoruz. Neyse biz bilgisayarları falan alıp getiriyoruz. Bilgisayarın üzerindeki parçaları birbirine takmaya çalışıyoruz. İşte DDR1'inkini DDR3'e takmaya çalışıyoruz. Niye olmadı diye sonra üzülüyoruz falan. YouTube'dan video falan izledik. Makale falan okumaya çalışıyoruz. İşte çocuk haklıdır. Hani çalışacak çalışacak umuduyla bilgisayarı deniyoruz. Neyse bir gün yine böyle bilgisayarları getirmişiz ama berbat bir <laughs> anakart var. Sağa solu böyle bir yerden düşmüş. Sağ solu kırık, yamuk, dökük falan bir anakart getirdik. Neyse anakartı getirdik. O anakarta da çalıştıramıyoruz bilgisayarı. Çünkü ön paneli yok, çalıştırma buton kısmı yok. Bu arada bu galiba bu RAM arızalı. Bu RAM'de görüntü gelmedi.
Ya artık yeter. Yalan söyleme, yalan söyleme.
Bunu sökelim. Şuradan bir tane daha RAM alayım. Ama ben bu RAM'leri denemiştim. Adım gibi eminim. Şu RAM'i alayım. Birazcık daha temiz bir RAM. Dediğim gibi neyse biz bu bilgisayarı hani şey yapamıyoruz. Çalıştıramıyoruz. Çünkü o zaman da o kadar şuradan çalıştıran bilgimiz yok. Şey yapacağız. Bir tane kartondan şey getirdik. Kasa benzeri sert kartondan kasa tarzında bir şey yaptık. Başka bir bilgisayardan da gittik şey söktük. Ön panelden söktük. Diğer aldığımız bilgisayarlardan panel söktük. Bilgisayara montajladık. Çok iyi. Bu arada hiç şase yapmadan, fanlar durmadan görüntümüz geldi arkadaşlar. Bu bilgisayarı topladık biz sert kartonun üzerine. İşte vida atmaya çalışıyoruz, sabitliyoruz, bir şeyler yapıyoruz. İşte yapıştırıcı sürüyoruz çocuk aklıyla. Bilgisayar çalıştı. Seviniyoruz ama o zamanlar da Wolf Team falan var. Bayağı bağımlısıyız Wolf Team'in. Oynamaya çalışıyoruz. Wolf Team'i kaldırmadı. Bilgisayar sadece küçük oyunlardan Mario, uçak sürme oyunu vardı. Böyle minimal 2D'li. 3D oyunları asla kaldırmıyor. 2D oyunlar oynatıyor.
Neyse bilgisayar çalıştı, çok iyi. İşte bir gün, 3 gün, 5 gün falan fistan biz bununla oynuyoruz ama çocuk haklıdır. Mario bile çok tatlı geliyor. 1-2 hafta geçti böyle. Kardeşimle böyle oynuyoruz. Biz kavga ettik kardeşimle. İşte bilgisayarı sen oynayacağım, ben oynayacağım. Şöyle böyle kasayı da böyle aynı böyle bir masamız vardı, bundan daha küçük. Onun üstüne koymuşuz. Orada duruyor. Asla ısınmasın, işte başına bir iş gelmesin diye böyle çevrelemişiz. Ama masanın üzerinde duruyor. Bu arada 1 GB RAM'imiz varmış.
Yanınıza kar kalır sanıyorsunuz ama kış soğuğu geçirir ama kurt kurtlar. Kurt kışı atlatır ama o soğuk algınlığını atlatır. Kışın yediği karı ayazın kurdun herkes yerini bilsin.
Böyle kavga ettik kardeşimle. Neydi onun adı? Sen oynarsın, ben oynarım. İşte sıra bende, sıra sende, şöyle böyle diye müşterimizin resmi varmış bu arada.
Konuş artık.
Neyse çok detayına özeline girmeyelim. Sen oynarsın, ben oynarım. İşte neydi onun adı? Kavga ediyoruz, işte sırayı kapışıyoruz böyle. Bir anda kardeşimin kolu şeye değdi. O kartondan yapmış olduğumuz kasaya değdi. Kas olduğu gibi hani böyle yana doğru yattı. Bir kıvılcım çıktı böyle kartonun üzerinden, ana karton üzerinden yandı. Bildiğin hani böyle çatır çatır böyle alev çıkması değil ama kartonda siyah siyah noktalar olduğunu ben gördüm.
Yalan söyleme, yalan söyleme.
Bu arada bir tane daha RAM takalım bilgisayara. Şu an sadece test etme amaçlı takıyorum. Babam bayağı bize bir kızdı. 6-7 ay bilgisayarsız kaldık. Ondan sonra gitti adam sağ olsun bilgisayar aldı ama hani kartondan kartonun üstüne de bilgisayar yapmak ne bileyim şu an hani biri söylese ben güler geçerim, inanmam. Ama biz o zaman da yapmıştık.
Siktir lan. Alın lan bunu. Bundan bir bok olmaz ya.
Hani sadece eğlence amaçlı bir tane kartondan bilgisayar yapmayı aklımda bu arada içerik olarak. Bir kartona, sert bir kartona şey yapacağız işte, anakartı montajlayacağız, işte power supply montajlayacağız. Bu arada hani sıfırdan böyle anakart kasa yapımında birazcık el yatkınlığımız var, yapabiliyoruz yani öyle şeyler. Bu arada RAM'in bir tanesi tekrardan çalışmıyor. Az önce taktığım RAM. Ama görüntü gelmesi çok iyi. Çok iyi bir durumu. Kapatalım. Beyler az önce görüntü gelmeyince aklıma şey geldi. Koşa koşa gittim. HD tüm programını yazdırdım. Hard diski bir merak ettim. Çalışıyor ama nasıl çalışıyor diye bad sektör var mı diye test edeceğiz. Bu arada en son kaldığımız yerde hard disk şeyin RAM'in bir tanesi çalışmamıştı. Bir tane daha RAM deneyeceğiz onun için. Acaba uyumsuz olduğundan kaynaklı mı çalışmadı diyeceğim ya, DDR2 abi neyi çalışmaz ki? Çalışması da lazım şuradan. Gücümüzü de verelim. Bu arada ışıklar da ne güzel geliyor hemen öyle. Daha bilgisayar çalışmadan.
Bakalım çalışır. Çok iyi, çok iyi. RAM'i en son 2 GB'lık taktım, bir de 1 GB'lık taktım. Şu anda 3 GB RAM'imiz olması lazım. Şeyi de takalım. Bilgisayar açılımında flash belleğimizi takalım. Bir hard disk gibi deneyelim ne varmış ne yokmuş diye. Hata muhtemelen vardır da meraktan işte. Şöyle yaklaştığını bir dinleyin. Şimdi flash belleğimizi bir takalım. Programımızı yükleyelim içerisine. İnternet bağlanmıyor bu arada. Ana makineden gittim, programı aldım geldim. Onun öncesinde merak ettiğim RAM'e bir bakmam lazım. Taktım, RAM çalışıyor mu? Hadi, hadi be gülüm, hadi. Of, gördünüz mü? 3 GB RAM'imiz var ama işlemci berbat bir işlemci. Dediğim gibi YouTube'da takılır. YouTube'da güzel olur yani. Şuradan HD tüm programını alayım. Bu yüklene dursun. Onun haricinde biz, gerçi çabuk yüklenir. Kendi evinizde de beyler bu şekilde test edebilirsiniz. Bu programla hard diskinizde işte bir programla problem var mı yok mu diye bu programla test edebilirsiniz. Oyunlarda aşırı derecede takılma oluyorsa falan. Ya zaten hard disk kullanan kalmadı. SSD abi. Çünkü hard disk çok yavaş müdür. Baksana. Motorlu cihaz bu, hani çok yavaş. Çalıştıralım. Bakalım kaç tane bad sektör var, merak ediyorum harbiden. Ama çalışması çok iyi. Şöyle söyleyeyim size. Bunu temizleriz. Dediğim gibi power supply'ını, RAM'ini, bir tane ekran kartı takarız, SSD takarız. Bir tane de güzel bir kasaya, mini bir kasaya da takarız bunu. Gerçekten söylüyorum, muazzam bir cihaz olur mu? Hani çocuklar açısından ders çalışacaklarsa eğer YouTube'dan video izleyerek olur.
Tamam reis, bu kadar abartmaya gerek yok. Yani anladık sen.
Ufak tefek de bir iki de GTA Vice City tarzı oyun attık mı tamamdır. Ondan önce bu hard diski de muhakkak değiştiririz. Program niye açılmadı? Aslında buna bir tane de işlemci mi taksak? Çok böyle aşırı derecede bir performans olmaz ama yine eskiye nazaran hani bu işlemciye çok fazla güvenmiyorum ben. Yani bu şekilde kalan bir işlemci sağ çalışması bile hani bir mucize. Gerçekten bir mucize. Yalnız bu RAM'lerim çalışıyordu benim. Bu RAM'lere ne oldu acaba? Veyahut da desteklemiyor olabilir mi? Bunları teker teker CL'sini de kontrol ederim ben. Bakarım yani ama çalışması güzel bir şey. Çalıştığına emin olduk. Müşteri arar şimdi bir söyleriz işte. Bir kasa falan hangi parçaları takacağımız hakkında bilgilendirmesini yaparız.
Alo Cabbar. Cabbar alo. Alo, param yok, param yok. Param kalmadı. Yapacağınız işi param yok.
Tamam, yüklendin, çalışman lazım. Flash belleğimi de alayım da ne olur ne olmaz. Şu anakarttan pahalı şu flash bellekler. Aa, çok iyi çalıştı, dur. Dur bakayım ne varmış.
Start diyelim. İyi lan, ilk 5-6 tanesi şey yeşil yeşil gidiyor şu an. Hani gördüğünüz üzere şu tozları görüyorsunuz mu beyler siz? Yani ona rağmen iyi çalışıyor. 43 derecede çalışıyor. Çok ısındığını da söyleyemem. Hard diskin. Bakalım mı? Acaba ne olacak? Aşağılara doğru indiğinde. Aslında keşke DDR3 olsaydı. Bak o zaman işte yine DDR3 ölmedi beyler. Yine DDR3'ün üzerinde şey yapabiliyoruz hani. Oynama yapabiliyoruz. Hani GTA 5'e kadar oynatabiliyoruz DDR3'te. Ama DDR2'de imkanı yok. Oyun oynama açısından. Hani benim nazarımda bir CS oynasın ya. Bak şimdi bunu test etmek için ben CS'ye atarım. Bu CS'yi oynatır. Ama hani CS Source falan oynasın. 1.6 artık bitti. Oynanmıyor o kadar. Source atardık. Ondan sonra Minecraft'ın 1.7.2 versiyonlarını atardık. Eski versiyonlar falan. 1.6, 1.7 falan derken oyun da oynatabilirdik. Hani bazen merak ediyorum, hani böyle anakartlar geldiğinde bir güç testine falan sokuyorum böyle. O zamanın nazarıyla gerçekten çok iyi cihazlar beyler. Hani yaşı yeten var mı bilmiyorum ama 2006'da 2005'te falan internet kafeye gidenler bilir. Hani nasıl, ne şartlarda bilgisayarlar olduğunu, nasıl olduğunu falan. Hani şu cihaz, şu anakart şu şekilde çalışabiliyorsa gerçekten hani Gigabit güzel üretmiş. Şu an Gigabit'e karşı bakış açım bir tık daha değişti yani. Aa, bak. Burada nanayı verdik. Datada ne durumda? Şuralara yazamamış. Demeçli yok ama bak. Hatalı yok. Ama yine de beyler biz bunun kullanım açısından tavsiye ettiğimiz bir hard disk değil. Yani bilakis hard disk kullanmayın artık. Eğer bütçeniz varsa SSD alın. SSD'den daha fazla bütçeniz varsa M.2 SSD alın. Sese bakın. Abi bu arızalı program yani bence bakamıyor. Ben bunu hızlandırdım tamam, birkaç tanesini atlar ama illaki bir iki tane bulurdu. Şu an hepsini yeşil gösterdi. %100 sağlıklı ama Heal'da burada warning veriyor bak. 32 adet problem var diyor datada diyor. Abi hiçbir şey bulmadı. Neyse. Çalıştığı güzel oldu. Biz şimdi bu bilgisayarı temizleriz. Olursa story'de de ben bunu şey olarak paylaşırım. Son halinde paylaşırım. Video buraya kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi, hoşunuza gittiyse abone olmayı, eğer bir yerde gözünüze takılan benim gözümden kaçan bir şey olduysa da yorum yapmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. MAMİVLOG kanalına tekrardan beklerim. Başka bir videolarda bilgisayar olsun, sokaktaki vloglar olsun, her araç temizlerken olsun çok güzel içerikler de var aklımda.
Testo geri dönelim.
Bakarsanız bir gün Karadedeler köyüne <laughs> gideriz yani.
Siktir lan. Alın lan bunu. Bundan bir bok olmaz ya.
İzlediğiniz için dediğim gibi tekrardan teşekkür ederim. Allah'a emanet olmanız dileğiyle. Hoşça kalın.
Adam senin için dünyayı değişmez asla. Dünyayı değişmez asla. Dünyayı değişmez.